Zombie Apocalypse.
Herkese yeni bir GTA 5 videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere kendimi gösterdiğim ilk videom olacak. Şöyle sizlere güzel bir Passat modu ayarladım. Çok hoşuma gitti. Videoyu başlatmadan 5 dakika önce test ettim. Umarım siz de beğenirsiniz. Şöyle bir yola çıkalım. Sohbete başlarız zaten. Bugün zaten amacımız hem sohbet etmek hem de yavaş yavaş gazlamak hem de Passat modunu sizlere tanıtmak. Takipçilerim zaten biliyordur. Hani genellikle Forza Horizon 4 videoları atıyordum. Sonra takipçilerimin isteği üzerine GTA 5 videoları çekmemi istediler. Ben de GTA 5 videoları çekmeye başladım. Dün hatta ilk videomu attım. Sağ olsunlar takipçilerim izliyorlar, beğeniyorlar. Bugün de ikinci videom yani. GTA 5'te çok bir deneyimim olmadı sizden önce. O yüzden yolları çok bilmiyorum yani karıştırırsam. Yani Forza Horizon 4 ile GTA 5'i karşılaştırmak ne kadar doğru bilmiyorum ama Forza Horizon tabii de kalitesi çok başka. Ama GTA 5'te de detay çok. Hani Forza Horizon'da sadece arabayı binip gidebiliyorsun. GTA'da inebiliyorsun. Silahlar var. İstediğini vurup kırabiliyorsun. Modlar çok güzel. Modları çok beğendim. Öyle sohbet edelim dedim bir. Güzel bir video olsun. Böyle biraz gazlayalım. Şöyle ara sokaklara girelim. Şöyle bir arabayı tanıtayım size sağ sol. Çok güzel bir araba. Ben çok beğendim. Şöyle içten de bir bakalım. Tabii yapan yapımcı arabanın içini bir tık eski kasası olarak yapmış. Ama dışı çok güzel. İçi de çok güzel gerçi. Renk uyumu falan. Mor. Şöyle basalım. Yani GTA 5 dediğim gibi sizinle daha ikinci ama çok hoşuma gitti yani. Çok beğendim GTA 5'i. Tabii ki de Forza kalitesi yok ama çok güzel yani kullanımı falan, oynanışı. Serbestsin yani, özgürsün, istediğini yapabiliyorsun. Çok güzel bir şey. Bu arada Logitech G27 ile oynuyorum. Gerçekten ayarlaması çok uzun sürdü. Ayarlayamayan arkadaşlara yardımcı olabilirim. Hani bana yorum olarak belirtirlerse abi ben ayarlayamadım, nasıl yaptın diye onlara verebildiğim kadar bilgi ve aktarmaya çalışırım. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim.
Ya böyle videoları beğendiğinizi belirtirseniz, yorum olarak belirtebilirsiniz, beğenebilirsiniz. Hani bu böyle videoların devamı gelecektir. Bu dediğim gibi şu anda hem bir Passat modunu kısaca tanıtmak hem de bir sohbet manasında olan bir videoydu. Kısaca kendimi tanıttım. Zaten takipçilerim beni tanıyorlar. YouTube'da daha 3 aydır varım. Yani sizlerin sayenizde inşallah daha güzel yerlere geleceğiz. Hep birlikte güzel videolar çekeceğiz. İleride bu GTA 5'te veya Forza Horizon 4'te konvoylar yapacağız. Daha güzel videolar olacak eminim. Böyle trenimiz de geçiyor. Büyük bir tren. Trenimizi bekleyelim. Güzel geçti. Şöyle bir otobana çıkalım diyeceğim ama otobanı da bulamıyorum. <laughs> Daha oyuna çok yabancıyım. Bir gazlayalım. Passat neler yapıyor bize bir görelim. Dediğim gibi benim gerçek hayatta en sevdiğim arabalardan biri Passat modu. Allah çarptık. Çok seviyorum Passat modunu. Hani hayalimdeki araçlardan biri. Hemen GTA 5'te modunu bulunca hem takipçilerim görsün dedim. Hem de beni bir tanısınlar dedim. Bak yayaya bak. Gerçi hata bitti herhalde. Kırmızıda geçti. Dedim PUBG modunda şey de yapabiliriz. Hani şey çekebiliriz PUBG modu Forza Horizon 4'te. Sen nasıl durdun orada ya? Şöyle geçelim. Direksiyon oynaması çok zor ya. Forza Horizon 4'te bu kadar zor değil. Yani GTA 5'in biraz daha zor yapmışlar ama çok keyifli. Dediğim gibi. Çok güzel ya. Burada şehir içindesin. Yolların kalitesi olsun falan. Beğendim yani. Dediğim gibi böyle videoların devamı gelecek. Like atıp beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şöyle burada bir gözlük var ama yokuş yukarı ya. <clears throat> Yokuş yukarı tabii hızlanmakta biraz zorlanıyor. Ama çok güzel bir araba olmuş yani. Yapanın eline sağlık diyelim. Şöyle şuradan sağa dönelim. <clears throat> Dağa doğru çıkalım. Yavaş yavaş. <clears throat> İlk önce takipçilerim bana direksiyon kamerasıyla hani çekmemi istediler. Direksiyon kamerasıyla attım. Yani güzel bir ilgi gördü o videoları. Ondan sonra abi kendini de gösterir misin dediler. Hani kendini de tanıtır mısın kamerayla? Onlar için şu anda onu da yapıyorum işte. Benim için de güzel bir deneyim oluyor. Hem sizler de yani beni görmüş oluyorsunuz, tanımış oluyorsunuz. Böylece daha güzel videolar çıkıyor. Evet. Yokuş aşağı Passat kopturuyor. Passat mükemmel araba ya. Yol tutuş olsun, hız olsun. Gerçek hayatta da öyle, GTA'da da öyle. Umarım böyle videoları beğenirsiniz. Dediğim gibi yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Hani her türlü eleştiriye açık biriyim. Problem değil, hataları herkesin hatası olur. Önemli olan hataları düzeltebilmek. Hani ben güzel videolar yapmaya çalışıyorum. Hem seviyorum bu işi. Yani çok seviyorum arabaları. İlgi odağım yani. Tam ilgi odağım arabalar. Herhalde otobanı bulduk şu anda. Şöyle bir gazlayalım. Biz susalım, arabamız konuşsun. 80'i gördük. Amanın. 95. 200'ü görür müyüz? 200'ü gördük. Tamam. Çok güzel yapmışlar ya. Top speed'imizi de gördüğümüze göre güzel bir yerde park edip videomuzu sonlandıralım. En güzel sohbetimizi ettik. Hem de size güzel bir Passat modu tanıttım. Şöyle bir şehir içine girelim. Bir park edelim.
Tomorrow is your day.
Şuraya girip park edebiliriz. İnşallah araba gelmiyordur. <laughs> Polis de geçti.
I know. I remember when garbage men still spoke English.
Şuraya şöyle yanaşalım geri geri.
I look out my limo's window and don't even recognize the canyon anymore.
Şöyle yanaşalım. Şöyle bir tanıtayım arabayı size. Farlarımızı da yaktık.
I wish I could say I have to hang up, but push the end button is what we do now.
Güzel bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederim beni takip ettiğiniz için, destekleriniz için.
See you at bridge.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız yorum olarak belirtebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.